İyi günler arkadaşlar. 31 Ocak gününden İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muhammed, beni uzun zamandır böyle rahatsız eden bir konu var. Konu başlığımız o olacak. Onunla ilgili olacak. O 21 ne zamanmış tam söyleyeyim. 21 Ocak günü Saadet Partisi Küçükçekmece İlçe Divanı'nı icra etmek üzere Küçükçekmece'de bulunan, Sefaköy'de bulunan merkezimize intikal ettik. Hatırlıyorsan, müsaitsen sen de gel demiştim. Orada bir Saadet Partili yazar Ali Mehdi Gil mi ismi galiba, böyle bir yazarın verdiği bir konferanstı. Konferansın sonunda hiç hoşnut oldum mu? Olmadım. İçerikten olmadım, programın kötülüğünden olmadım, ortamın berbatlığından olmadım. Bir saat olarak planlanmıştı. En son ben saatime baktığımda 1 saat 20 dakika geçiyordu. Bir de tek gitmiş olsaydım çıkardım, arabamla eve gelirdim belli. Ama bir ekip olarak gittiğin için ekipten bir kişi eksik dahi olsa onu almadan gidemiyorsun.
Öyle hemen çıkamıyoruz yani.
Konu Siyonizm. Şimdi Saadet Partisi'nin içinde bulunduğu bu milli görüş geleneğinde bir efendime söyleyeyim Siyonizm kavramı var. Bunu çok kullanıyorlar. Ben de çok kullandım ama tam manasıyla Siyonizm nedir bilmiyordum. Siyonizm nedir? Yani bunu girmiyorlar. Siyonizm bu kadar kötü, Siyonizm şu kadar. Ya Siyonizm kötü de ne bu? Ne kötü olan ne? Bak 50 yaşıma geldim. Bununla ilgili Siyonizm şudur diye tanımlamasını görmedim. Yani bizimkiler de söylemek istemiyor. Söylemiyorlar.
Zaten kullananların çoğu da bir haber bundan.
Ha benim anladığım, peki önce sana sorayım. Bu konuyla ilgili hiç görüştük mü seninle bilmiyorum ama Siyonizm deyince sen ne anlıyorsun? Bu videoyu izleyenler, izlememiş olan milli görüşçülere, Saadet Partileri, Türkiye'deki muhafazakar görüşteki insanlara ya bu Siyonizm nedir? Sen Siyonizm'den ne anlıyorsun diye sor bakayım.
Valla onların anladığı var, bir de benim anladığım var. Hangisine girmek lazım?
Kısa kısa sen önce kendinden başla.
Yani benim anladığım kadarıyla bu dağınık yaşayan Yahudi toplumunun bir devlet kurma amacıdır Siyonizm. Yani illa Filistin'de değil, başka yerlerde de kurabilirlerdi. Filistin sonradan çıkmış bir mesele. Güney Amerika'da falan kuralım diyorlardı.
Evet.
İşte biz buna Siyonizm diyoruz.
Evet. Öteki millet ne anlıyor onu ben bilmiyorum. Millet
Millet de Yahudi sempatisi anlıyor. Yani Yahudilerin kutsallığını anlıyor, Büyük Orta Doğu'yu anlıyor.
Şimdi Muhammed, 2023 senesindeyiz. 2023 yılındayız. Türkiye'nin yönetimine altılı masada oturmuş olan bir parti teşkilatlarında, genel merkezinde dışında, bu işler genel merkezin dışında yapılıyor. Ya sen Türkiye'yi ileri doğru atacak, Türkiye'nin yönetimine talipsin. Sana ne Siyonizm'den? Daha doğrusu vatandaş diyor ki ya bana ne Siyonizm'den? Benim EYT'm ne olacak? Benim tapu durumum ne olacak? Çocukların eğitimi ne olacak? Ben sağlık hizmetlerinden nasıl faydalanabileceğim? Bak randevu arıyoruz, 15 gün dolu, ertesi gün ara bir daha dolu. Vatandaşın acil derdine çare üreteceksin. Ya sen siyasi partisin. Sen bir tarikat, cemaat değilsin. Maalesef bizim bu Saadet Partisi geçmiş geleneğinde büyük bir kısım siyasi parti olmaktan ziyade bir cemaat gibi, bir tarikat gibi davranıyor. Bunlar kendi aralarında intisaplı insanlar var, başlarında hocalar var, vekilleri var gibi davranıyor. Şimdi Muhammed, <clears throat> 2023 senesinde Siyonizm konuşulmaması lazım. Bunu şuna benzetiyorum. Siyonizm, ben anladığımı söyleyeyim, senin anladığın gibi <clears throat> Yahudilerin Orta Doğu'da atıyorum bir devlet kurma planı projesi. Siyonizme ben şimdi ya devlet kurulmuş, alo İsrail devleti var boru gibi ya. Ulan buna karşı hani güneşin doğmasına karşı lan güneş yükselmiş. Ya böyle bir aptal, böyle bir geri zekalı kavram hala savunuluyor. Biz kavgaya gelmiyoruz. Biz bütün insanlığa, ya milli görüş olarak bütün insanlığa mutluluk ve saadet getirmek için geliyoruz. Biz Yahudinin düşmanı değiliz. Biz İngiliz'in düşmanı değiliz. Bazen bizde de var. Şu anki Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı Erdoğan da söylüyor. Biz Filistin'i, Arap'ı, Müslümanı her şartta tutmakla emrolunmadık. Biz hakkı gözetmekle emrolunduk. O konuda Hristiyan haklıysa Hristiyanın hakkını teslim edeceğiz. Bu konuda Budist haklıysa onun hakkını teslim edeceğiz. Yoksa biz kendi tarafımızın her şartta hamisi değiliz. Zalimle beraber olmayacağız biz. Biz mazlumla beraber olacağız. Şimdi bu olay şuna benzetiyorum.
Bir ailenin kızı var düşün. Bir çocuk bununla evlenmek istiyor, bir damat. Ama aile damadı hayırsız, faydasız, zararlı olarak görüyor. Ve aile, Muhammed, bu damada karşı. İstemiyoruz, istemiyoruz. Hani bu şey gibi, Yeniçerinin kazan kaldırması gibi. Onu ya istemiyorsun, istemiyorsun da damat, kız gitmiş, 3 tane çocuk yapmış bu adamdan. Daha neyini istemiyorsun? Ya bu insana bir şans tanı. Ne kadar kötü olursa olsun sen iyi ol, siz iyi olun, onu da aranıza, kollarınızın arasına girin, kazanın. Ya bu da ona benziyor. Siyonizm istemiyor, İsrail devleti istemiyoruz falan. Ya kurulmuş geri zekalı mısınız arkadaşlar ya? İsrail devleti var, Erbakan gitmiş anlaşma yapmış, Erdoğan gitmiş, bütün dünya tanımış. Ya böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Bununla Saadet Partililerin enerjisi ve emeği alınıyor. O konferansta daha verimli bir konu harcanabilir. Ekrem Aga arıyor herhalde. Daha verimli bir konuya enerjimizi verebiliriz. Şimdi Muhammed, peki bu Siyonizme kimler karşı? Kendimi nerede hissettim? Gruba bak. Saadet Partisi'nin icra grubuna da attım. Mahalle muhabbet grubuna da attım. Ya kardeşim ben şu anda siyasi partide bir görev yapmıyorum. Şu anda siyasi partinin konferansında değilim. Ben Katolik Kilisesi'nin konsülünde hissediyorum kendimi ya. Bugün Siyonizme karşı olan iki ayak vardır. Bu Katolik Kilisesi'dir. Hristiyanlar, Katolikler karşıdır. Elseve Roma devleti karşıdır çünkü.
Çünkü adamların inancına göre Yahudiler onların şeyini öldürdü.
Yahudilerin de devlet kurabilmesi için o zaman Yahudi devlet kuruyorsa herkes işte Fransız ihtilalinde Yahudilerin etkileri. Yahudiler şunu da fark etmişler. Ulan bir tarafta imparatorluklar var. Bu imparatorluklar olduğu müddetçe biz milliyetçi bir devlet kuramayacağız. O zaman dünyada bir milliyetçilik akımının gelişmesi için bir şey çalışmalar yapalım. Herkes kendi, her millet kendi geleceğini, kendi tayin hakkına sahiptir hikayesini düşün. Bir Ermeni, Yunan, Türk devletini kursun ki biz de İsrail devleti kuralım mantığına gidiyor. İsrail yani Siyonizme ana bayraktar olan Katolik kilisesidir. Arkasındaki güç de Roma'dır. Bugün Hitler'in Yahudiler ve Masonlarla ilgili mesela kitabında Yahudilerle Masonlarla ilgili tüm alıntıları Hitler diyorum nereden aldı? Katolik kilisesinden alıyor.
Evet.
Bunu Kaç yüzyıl önce kardinaller bir araya gelip Yahudileri boğmak üzere iş yapıyor. Bizim Müslümanlar da ve Müslüman dini referanslı siyasi partiler de böyle bunu bir can kurtaran simidi gibi sarılıyor. Hayır kardeşim. Bizim öyle bir derdim. Şimdi toplantıdan sonra bazıları hocam sen biliyor musun bu arzı mevdut vaat edilmiş toprakları istiyor İsrail Yahudiler. Ne var kardeşim? Biz de Devlet Bahçeli çıkıyor, ne diyor Muhammed? 82 Musul, 83 <laughs>
Kerkük,
Kerkük, 84 Basra, 85 Moskova, 86 Washington, 87 Mars, 88 Jüpiter. Ya bir hayaller vardır, bir de gerçekler vardır. Büyük İsrail'i bir Yahudi isteyebilir. Büyük Ermenistan'ı tabii ki bir Ermeni isteyebilir. Megola idea diyor mesela Büyük Yunanistan.
Megalida,
Büyük Helen'i Yunan isteyebilir. Bir Türk'ün gönlünde de Büyük Türkistan olabilir.
Turan olabilir.
Daha ümmetçi ise İslam Birliği olabilir. Bunları gerekçe göstererek kurulmuş var olan bir devleti ve bu halkı yok saymayacağım ki. Hz. Muhammed Yahudilerle ticaret yaptı. O yapmasa bile ben yapacağım. O yapmamış olsa bile ben yapacağım. Allah ne diyor ayette? Biz sizi görüşüp tanışıp tanışasınız diye kavim kavim yarattık. Sonra Filistin'de bir İsrail devleti kuruluyor. Tarihi süreçte de bu İsrail Yahudiler burada birkaç kere devlet kurdu. Ha, devleti kurmak ayrı bir konu da yürütebilecek mi? Hadi bakalım. Bugün Siyonizmin Herzog değil mi?
Her, evet.
Viyana'da kurucusu ve Yahudilerin çoğunluğu buna inanmadı. Einstein'a bırakın İsrail devleti kurulduktan iki kere sonra İsrail devletinden sonra İsrail Cumhurbaşkanlığı teklif edildi. Einstein ikisini de reddetti. Hani büyük beyin deha, kuş beyninin teki. İki tane matematik bilmek ayrıdır. Dünya ufkuna sahip olmak ayrıdır. Hani en son Amerika'da bıktı baktı olacak gibi Taliban'a dedi alın Afganistan'ı yönetin bakın görelim nasıl yapıyorsunuz. Hadi şimdi hünerinizi görelim. Şimdi futbol ben çok oynadığım için Muhammed bazı topçular vardır. Şimdi defans oyuncusu rakip futbolcunun yanında paralel koşar. Onun rahat hareket etmesini engeller. Ama bir günde sen topu al lan deyip rakibin ayağına verdiğinde topla yürüyemez. Ayakları birbirine dolanır. Topu kaçırır.
Ya bir örnek verebilir miyim burada?
Buyurun.
Hani bir söz vardı Türkiye'de. Muhalefetin görevi muhalefette kalabilmek diye.
Aman onu yapma. <laughs> Aman onu yapma.
Şimdi ya bizim bu Saadet Partisi'nde birincisi bu. Kendimi Katolik, onunla gruba da yazdım. <coughs> Bütün gruba. Bir Katolik kilisesinde kardinaller olarak toplanmışız. Yahudilere ve masonlara kaptırıyoruz, giydiriyoruz. Arkamızda da tabii Romalı imparatorun sermayesi var. İki, kendimi Kum'da Şia'nın efendime söyleyeyim doktrinin merkezinde mollalar gibi hissediyorum. Bugün İsrail'i yok edeceğiz, İsrail'e ölüm diyen İran mollalardır.
Evet.
Radikal Şia'dır. Ya böyle argüman olabilir mi? Bir Saadet Partisi olarak ne bir cemaatin, ne bir tarikatın, ne de bir mezhebin temsilcisiyiz. Biz de Ermeni de olacak, Hristiyan da olacak, her görüşten insan olacak. Biz Türkiye'nin yönetimine talip olduğumuz için herkesin hayatını güzelleştirmek bizim asli görevimiz. Yani ben anlamıyorum bu tür insanları bu parti içerisinde nasıl barındırıyoruz? Bu kafanın değişmesi lazım. Şimdi Muhammed, İsrail devleti kurulmuş, hala Siyonizm. Lan Siyonizm'de bir şey kalmamış. Bitti. Game over. Bitti. Sonra bir de bizim bu milli görüş camiasında İsrail'in başkenti Kudüs olamaz. Ya bu kadar geri zekalı argüman olabilir. Şimdi adam bizim kızımızı zorla almış Muhammed. Yine bir başka misal. Zorla almış. Karısı yapmış, gelini yapmış, almış. Ama diyor ki ben bu kızı diyor First Lady yapacağım. Bizimkiler diyor hayır bizim kızı First Lady yap. Lan geri zekalı, bundan güzel bir şey olabilir mi? Kudüs'e nereye giderse gitsin başkentlik yakışır. Hristiyan da yönetse, Müslüman da yönetse, efendim Yahudi de yönetse Kudüs'e yakışan nedir? Başkenti. Sen şimdi kendini Türk veya Arap bir büyükelçi gibi düşün. Kudüs'te mi görev yapmak istersin? Tel Aviv'de mi?
Yani Kudüs çok daha muazzam.
Hani bazı ne diyeyim dindarların veya muhafazakarların gönlünde Hristiyan, Yahudi, Müslüman ne fark ediyor? Kudüs yatıyor değil mi?
Evet.
Yani Kudüs'ün başkent olmasına, ilan edilmesine, İsrail başkentinin Kudüs'e taşınmasına kim karşı biliyor musun? Bütün Hristiyan devletler artı Türkiye, birkaç Müslüman ülke.
Kesinlikle. Bizden daha çok karşılar.
İşte ya biz bunu, ya bu çok saçma bir şey. Kudüs'ün alınmasına karşı çıkabilirsin de savunabiliyorsan savun. Yani eskiler ne demiş? Hilafet kılıçtır. Gücün varsa yönetirsin. Gücün yoksa kuyruğunu bacağının arasına alır, çeker gidersin. Şimdi Kudüs'ün başkent olmasını işte Amerika Birleşik Devletleri istedi ve İsrail böyle ilan etti. Amerika tanıdı. İngiltere, Rusya, ne kadar Hristiyan devlet varsa istemiyoruz diyorlar.
Bizim Müslümanlar da arkasından koşuyor. Ya Müslümanlar bir argüman üretemiyor. Bugün Siyonizm ve Masonlukla ilgili tüm yayınların arkasında Katolik Kilisesi'ni görüyorum. Şimdi milli görüş dediğinde Muhammed, bana göre milli görüşün iki temel kitabı vardır. Mesela diyelim bir eve, hani FETÖ gibi düşün, polis baskını oldu. O evin milli görüşçü olup olmadığını nasıl anlarsın? Bir milli görüşçünün evinde İmam Gazali bulunur, İhyası bulunur. Babamdan biliyorum. İki, şu anda artık onu çıkartmıyorlar, onu bayrak edinmiyorlar ama oradaki fikirleri bayrak ediniyorlar. Harun Yahya'nın, yani bugünkü Adnan Hoca'nın Yahudilik ve Masonluk kitabı var. Bende vardı bu kitap uzun yıllar, yani 30 seneye kadar sakladım. Sonra dedim lan bunun bu kitapta bir hayır yok. Şimdi Yahudilik ve Masonluk kitabında bu hep Siyonizmle ilgili, Yahudilerle ilgili ve Masonlarla ilgili tüm olumsuz çalışmalara bakıyorsun, diyorsun Harun Yahya bu kadar büyük bilgi birikimini nasıl yaptı? Edemez. Katolik Kilisesi'nin çalışmalarını
Aldı, okudu, Türkçe'ye çevirdi.
onu da ondan daha kötüsünü yapıyor. Bizim bu Yahudiler ve parayla ilgili kitap var ya, şimdi biz yıllarca okuduk, diyorduk ki ya bu Yahudiler ne kadar adi, ne kadar kötü. Tutmuşlar hamile kadınların karınlarını deşmişler, çocukları kesmişler, ihtiyarları katletmişler. Sonradan bakıyoruz ki bunu Yahudiler yapmamış. Kim yapıyor biliyor musun? Müslümanlar Lübnan'da Dürzi Cumhurbaşkanı'nı öldürüyor. Yani Dürzi değil, Hristiyan Cumhurbaşkanı'nı öldürüyor. Bunun üzerine Hristiyanlar da Müslüman köylerini ve kamplarını basarak katliamı yapıyor. Katliamı yapan Hristiyanlar hiç bahsetmiyorlar. Ya biz Hristiyan mıyız? Biz kendimize Müslüman, milli görüşçü, muhafazakar diyen insanlar. Biz bu görüşleri Kur'an'dan mı aldık? Kur'an mı bize söyledi? Hayır. Katolik Kilisesi'nin dayatmaları arkada en az iki büyük imparatorluk, Roma ve Osmanlı. Osmanlı'da Yahudi demekten daha kötü olan Türk'üm demektir. Var böyle ümmet, biz Osmanlıcıyız. Ne milliyetçiliği, niye bölücülük çıkarıyorsun? Nerede Türk'üm doğruyum? Hani nerede? Bir tane Osmanlı marşında.
Yok.
Emperyal devlet bunlar.
İmparatorluk. Çok kültürlü.
Benim sözüm uzadıkça uzuyor. Bu Harun Yahya'nın şeyine bakıyoruz. Ana bir bakıyoruz ki biz yıllarca Yahudilere karşı bileniyoruz. Şunu ediyoruz, bunu ediyoruz. Ama bize anlatanlar, babam, ben ufaktım. İlkokul zamanları falan da veya daha küçüktüm. Elinden tutarak beni Beyazıt'a götürdü. O zaman ya Beyazıt Camii'nin bahçesi ya da Sultanahmet'in bahçesinde, ama benim aklımda Beyazıt bölgesi gibi geliyor.
Kitap tanıtımı vardı. Kitap fuarı gibi açılmıştı. Biz oradan Harun Yahya'nın Yahudilik ve Masonluk kitabını almıştık. 80'li yıllar.
80'lerin başı.
80'lerin başı. Ufaktım. Yani bir milli görüşçü Harun Yahya'nın bugünkü Adnan Hoca'nın dolduruyor. Bizim hocalarımıza bakıyorsun. Milli görüşçülere bakıyorsun. Hepsi şu anda milli görüşü terk etmiş. Hepsi cübbelisinden öbürlerine kadar. Hepsi milli görüşü basamak olarak kullandı.
Kullandı.
Bizim milli görüşçülerde bir adamı ilahlaştırmak o kadar moda popüler ki. Falanca geliyor bilmem ne toplantı. Adam da kendini bir halt zannediyor. Biraz şöhret, biraz çevre edindiğinde bakıyorsun milli görüşe en önde küfreden, en önde vuran bunlar.
İktidara yandaşlık yapan onlar.
Ama bizim arkadaşlar da kardeşim sizin bak partimizin 50 soru 50 cevap. Okuyorum. Eksiği var, var, yanlışı var ama benim partimin görüşü bu. Eksik varsa, hata varsa biz düzelteceğiz. Biz partilerimizin işini bırakıyoruz. Nerede kilise, Hristiyan doktrini var, onun savunucusunu, nerede Şia mezhebinin görüşlerinin savunucusunu getiriyoruz, partide görev veriyoruz, konuşturuyoruz. Ya bugün Siyonizm diye bir şey kalmadı. Biz herkese mutluluk getireceğiz. Bütün dünya insanlarına huzur ve barış getirmek üzere Türkiye'nin yönetimine talibiz. Şimdi Muhammed bak söylemek, Mustafa Buz, hani bizim Mustafa amcam da geldi ustamız, onunla beraber gittik. Oturduk şeye, ne Lozan kaldı, ne Cumhuriyet kaldı, ne Atatürk kaldı, ne İnönü kaldı. Ya bu şekilde bu partiyi 50 kere kapatırlar. 50 kere kapatılması lazım. Kardeşim bırak geçmişim, şeye mazi derler ya.
Geçmişe mazi derler.
Önümüze bakacağız ya. Hazreti Muhammed'den bunların haberi yok. Siyer'i bilmiyorlar. Bunlar sadece kendine Müslüman diyor. Ebu Cehil de diyor ben Müslümanım zaten. Asıl Müslüman biziz diyor. Hazreti Muhammed, bak Muhammed bunu da söyleyip bitireyim. Müslümanları en çok öldüren kişi, eziyet eden, zulmeden, memleketlerinden çıkaran kişi Ebu Cehil ve onun oğlu İkrime. Ebu Cehil ölüyor, öldürülüyor. İkrime yaşıyor. Mekke'nin fethinde de bölgesinde adamlarıyla beraber kurtuluyor. Yarma harekatı yapıyor, kaçıyor. Sonra hanımı üzerinden falan görüşmelerle İkrime diyor ki ben Müslüman olacağım.
Ama İkrime bulunduğu kabile lider kabile. Ebu Masum'un çocuğu bunlar. Asıl bölgenin hükümdarı bunlar. Hani Osmanlı gibi düşün.
Soylu gibi.
<coughs> Hanedan bunlar.
Padişah çocuğu.
Ha yarısı bu hanedanın yarısı Müslüman olmuş. Ebu Cehil, Ebu Süfyan, Hazreti Muhammed'in amcası Abbas dahi Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. İş işten geçtikten sonra. Ayet var. Bunların yüzüne çarpılması gereken bir ayet. Siz Mekke'nin fethinden önceki Müslümanlarla bir misiniz diyor.
Zannetmiyorum.
Evet. Bu ayeti duyan öbür adamları kahrından ölmesi lazım. Şimdi İkrime, Hz. Muhammed'in bulunduğu heyet diyelim ki İkrime karşıdan gelince Hz. Muhammed yakındakilerini uyarıyor. İlk sakın diyor, artık kimse babası hakkında ileri geri konuşmasın. Müslümanların Hz. Muhammed'in düşmanı kimdi? Ebu Cehil'di. Katliamlar yapmış adam bu. Ama oğlu İkrime geliyor. Müslüman oldu. Onun babasına yine küfür edersiniz, yine kötü bir söz söylersiniz, İkrime'nin zoruna gider.
Çünkü babası
Bitti. Ya bu ülkede Atatürk'ü sevenler var. İsmet Paşa'yı sevenler var. Buna vurmakla, bunlara hakaret etmekle siz ne kazanacaksınız? Memlekete ne faydanız olacak? İblis kazanır. Çok, çok küfür eden insana günah yazılır.
bizi böler.
Ağzın küfre alışır. Olup olmadık ortamda küfür edersin. Şimdi bir konu daha vardı Muhammed. Bu konunun da bağlamında. Herkes Kudüs istiyor. Yahudi de Kudüs istiyor. Müslüman da Kudüs istiyor. Hristiyan da. Ne yapacağız Muhammed? Ya böyle bir şey yok. Ayet net. Neydi o? Nisa 97 miydi? Neydi? Allah'ın arzı geniş. Ayette diyor ki melekler soruyor o cehenneme giden kendilerine zulmedenlere. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Şu dünya, şu dünya. Allah diyor ki Kur'an'da, başka yerde de gerek yok. Bizim için diyor sineğin kanadının ucu kadar, kanadı kadar değeri yok diyor. Demek ki Allah'ın arzı genişe inanacaksın. Hazreti Musa hicret etmiş, kaçmış. Hazreti Muhammed hicret etmiş, kaçmış, barınamamış. Bir karış toprak için kardeşler birbirini öldürüyor Anadolu'da. Aynı.
Aynı kardeşim. Herkese yer var bu memlekette ya. Ayasofya herkesin. Bütün dünyanın mirası. Hristiyan da gelsin, Müslüman da gelsin, turist de gelsin. Ya şimdi Ayasofya'nın kutsaliyetini Fırat, bir mimar, ateist bir mimar veya başka bir kültürde mimar. Adam binaya bakmaya gelecek. Eski insanların yaptığı en büyük yapı.
1500'lere kadar aynısı yapılamadı.
Ya bir mimar buna gelmeyecek, mühendis buna bakmayacak da neye bakacak? Bir arkeolog, güzel sanatlar. Bu dünya mirası, hepimizin mirası. Muhammed, söyleyeceklerim bu kadar.